And you see how much on the day camping place is full. Gördüğünüz gibi gündüz akşama doğru plaj, kamp alanı dolu. Biraz daha erken saatler burası full oluyor. Şimdi akşama doğru olduğu için insanlar yavaş yavaş evlerine gidiyor. Evet. Çocuklar oynuyor, insanlar piknikte. Hay hay. The people international, everybody is here. Evet. Karışık toplumlar, halklar, herkes piknikte. Az önce daha doluydu buralar. Full yani. Arka tarafta kamp alanları. Yeah guys, have a nice time. Bye bye.